Evrendeki her şey. Aşırı genelleme olduğunu biliyorum fakat ya maddedir ya da ışık. Basitçe böyle ifade edebiliriz. İkisini ayıran şey ise sabit kütlesidir. Maddenin kütlesi vardır, ışığın yoktur. Ama burada bir sıkıntı var. Kütle dediğimiz şey temel, değişmez bir özellik değil. Geçici bir özellik. Sadece parçacıklar arasındaki etkileşimler sonucunda ortaya çıkan bir sonuç. Misal bir kara deliği düşünün. Biliyorsunuz koca koca yıldızları şekerleme gibi yutabilen canavarlar. Fakat menüleri de gayet geniş. Maddeyle yetinmiyorlar. Işığı da yiyorlar. İşte sıkıntı da burada. Işık kütlesiz diyoruz. Fakat kara delikler ışığı yediğinde ne oluyor biliyor musunuz? Kilo alıyorlar. Evet, su içsen bile yarıyor diyoruz ya. Işığı yese bile kilo alıyor kara delikler. Büyüyorlar. Kütleleri artıyor. Çünkü ışık hapsedildiği zaman kütle kazanıyor. Confinement, yani ışığın hapsi derler zaten fizikte buna. Kütle de bu hapisten çıkıyor ortaya. Ama bunun için illaki bir kara deliğe de ihtiyacınız yok. Yeterince ışığı bir noktada bir araya getirebilirseniz zaten kendi kendine bir kara deliğe dönüşebilir. Kugelblitz diyoruz buna. Kelime anlamı ile ışık topu ve sağlam temellere oturtulmuş bilimsel bir olgudur bu. Genel görelilik ve kütle ve enerji eşliğine göre yeterince ısı, ışık veya ışımayı belirli bir noktaya hapsettiğinizde kendi içine çökerek gerçekleşir. İşte bu Kugelblitz dediğimiz şey de kütlesiz şeylerden oluşan bir kütle ve bu bize hiç yabancı bir olgu da değil. Sen, evet sen de aslında öylesin. Bir insanın kütlesi her şeyde olduğu gibi atomların merkezindeki proton ve nötronlardan gelir. Ve proton ve nötron derken de bilyeler gelmesin aklınıza. Bu atom çekirdeğinin kütlesinin %99'u da aslında kütlesiz gluonlardan gelir. Proton ve nötronları oluşturan kuarkları bir arada tutan kütlesiz parçacıklardır gluonlar. Adı üstünde. Gluon, İngilizce glue yani yapıştırıcı kelimesinden türetilmişlerdir. Bu gluonlar kütlesiz olmalarına rağmen 1 femtometre yani 1 metrenin katrilyonda biri gibi bir alana sıkıştıkları için kütle kazanıyorlar. Yani kısacası biz de aslında kütlesiz parçacıklardan oluşuyoruz. Daha geniş bir alana yayıldığımızda bomboşuz aslında. Neyse, bu şu anlama geliyor. Video başlığında da söylediğim gibi ışıktan yani fotonlardan oluşsaydık çok bir şey fark etmeyebilirdi. Belirli bir alanda sıkışmaları yine kütle kazanmanıza neden olurdu. En önemlisi bu halinizle yine zamanı da deneyimleyebilirdiniz. Peki sizi oluşturacak fotonlar belirli bir alana sıkışmış olmasaydı o zaman zaten bir şey olmazdınız. Ama en can alıcı soru şu. Peki siz tek bir foton olsaydınız ne olurdu? Bir foton olarak evren sizin için ne ifade ederdi? Neleri deneyimleyebilir, neler sizin için anlamsız olurdu? Biliyorum garip bir soru. Sizden bir fotonla empati kurmanızı istiyorum. Ama bunun cevabı bize çok şey öğretebilir.
Şimdi tek bir foton olduğunuzu hayal etmeye çalışın. Dediğim gibi empati kurmaya çalışın. Bir ışık parçacığı olarak yaşadığınızı. Elbette tek bir foton büyük ihtimalle bilinçli bir birey olmayabilir. Fakat bu ufak pürüzü bilim aşkına bir kenara bırakabiliriz. Sorumuz bu. Bir foton olarak nasıl bir deneyim sizi bekliyor? Tabii ki ilk olarak bayağı hızlı bir hayatınız olurdu. Tam olarak ışık hızı kadar hızlı. Pek deneyimleyebildiğimiz bir şey değil bu insan olarak. Yine de hareket eden varlıklarız. Çok zorlarsak saatte 40 kilometre kadar koşabiliriz. Arabayla saatte yüzlerce kilometre yapabiliriz. Bir uçakta saatte 1000 kilometrenin üzerine çıkabiliriz. Hatta bu zamana kadar elbette bir uzay mekiğiyle bir insan saatte 40 bin kilometreye kadar ulaşabildi. Ciddi bir hız bu. Ama bir ışık için çocuk oyuncağı. Işık hızı ile gitmenin ne demek olduğunu tam olarak kavrayabilmek için biraz teknik konuşmamız ve momentumdan bahsetmemiz şart. Şu anda sabit bir şekilde oturuyorsanız momentumunuz sıfırdır. Hızlandıkça momentumunuz da artar. Çok basit doğrusal bir ilişki bu. Ama çoğu doğrusal ilişki gibi bunun da limitleri var. Bu limit de hata payının %1'i kadarında bir aralıktır aslında. İşte bu zamana kadar bir insan ışık hızının sadece %0,004'üne ulaşabilmiştir. Bu da gayet limitlerin içinde, sorun yok yani. İnsanın yaşadığı evren içinde bu doğrusal ilişkiler o nedenle sorunsuz çalışıyor. Fakat ışık hızına yaklaştığınızda bu hata payı üstel olarak artıyor. Ve bir insan ışık hızına ulaştığında momentum sonsuz olmak durumunda. Sonsuz momentum. İşte bu biraz garip. Peki ışık nasıl yapıyor bunu? Tabii ki kütlesiz olarak. İşte başta bahsettiğimiz kütle olgusu bu yüzden önem kazanıyor. Standart modele baktığımızda fotonun sabit kütlesinin sıfır olduğunu görüyoruz. Bunun neden önemli olduğunu daha iyi anlamak içinse momentum olayını biraz daha kurcalamamız lazım. Ve tabii ki Albert Einstein bize yardım edecek burada. Özel görelilik teorisindeki momentum denklemine dikkatli bakarsak velocity yani hızı iki yerde de görebiliriz. Biri üstte, biri altta. Bir insan ışık hızına yaklaştıkça kesirin alt kısmı sıfıra yaklaşır ve momentum da sonsuzluğa. Ancak bu sadece üst kısım normal bir sayı ise geçerlidir. Bizim durumumuzda insan kütlesi çarpı ışık hızı. Foton gibi kütlesiz parçacıklar ise işte bu sorundan bir kaçış yolu buluyorlar. Belirsiz formlar. Kalkülüsten selamlar. Sıfır ve sonsuzluğun garip bir şekilde sıfır olmayan bir sayı doğurmasından bahsediyoruz. Çok acayip. Ve belirsiz form dediğimiz olgular da 0 bölü 0, sonsuzluk bölü sonsuzluk, 0 çarpı sonsuzluk, sonsuzluk eksi sonsuzluk, 0 üssü 0, sonsuzluk üssü 0. İşte bunlardan ilki yani 0 bölü 0 fotonların bulduğu kaçış yolu. Üstteki de alttaki de sıfır olduğu sürece, ki ışık kütlesiz olduğu için durum bu, bu durumda sonsuz olmayan bir momentum karşımıza çıkıyor. Işık hızının gizemi tam da karşımızda. Matematiksel olarak duruyor. İşte biz bu ışığın yerine geçtiğimizde acayip şeyler olmaya başlıyor.
Işık hızına yaklaştıkça bildiğimiz uzunluk hesabı çöküyor. Uzunluklar kısalmaya başlıyor. Sadece o da değil. Zaman da sabit değil biliyorsunuz. O da kısalıyor. Kısaldıkça kısalıyor. Ve tüm bunlar da neye göre sorusuna yol açıyor. Görelilik derken de bundan bahsediyoruz. Kime göre kısalıyor zaman? Kime göre kısalıyor mesafeler? Işık hızına yakın giden bir rokete baktığımızda boyutunun daraldığını görüyoruz mesela. İçindeki zamanın da kısaldığını. Roket içindeki bir kişi için de aynı şey evren için geçerli. Ona göre de evren daralıyor. Zamanı yavaşlıyor. Özel görelilik iş başında. Ama şunu biliyoruz. Bir kütleniz varsa, ki bir roketin kütlesi var, asla ışık hızına ulaşamazsınız. Zaman da asla durmaz. Çok yavaş olsa da akmaya devam eder. Fakat bir foton tam da ışık hızında hareket eder. Zaten başka hızda bilmez foton. Denkleme ışık hızından başka bir şey koyduğunuz zaman foton için momentum sıfırlanmak zorunda. Bu da ne anlama geliyor biliyor musunuz? Fotonun aslında olmadığı anlamına. Yani bir foton aslında ışık hızında hareket etmek zorunda. Yoksa var olamaz. Ve bir foton açısından da evren aslında sıfır kalınlıktadır. Ve zaman da sonsuzluğa doğru kısalır. Yani aslında foton için zaman yoktur. Serbest bir foton için, işte burası garip, aslında yaratıldığı an, doğduğu an, yok olduğu andır. Tüm hayatı doğduğu anda bitmiştir. Çünkü bir foton için hiçbir şey olmaz. Çevresinde hiçbir şey yaşanmaz. Çünkü çevresinde bir evren yoktur. Deneyimleyeceği bir şey yoktur. Yani bedenimiz birçok fotondan oluşsaydı evet bir şey olmaz. Kütlemiz bile olurdu. Zamanı bile deneyimleyebilirdik. Fakat evrende serbest bir şekilde dolaşan tek bir foton olsaydınız siz zaten doğduğunuzda ölmüş olurdunuz. Zaman nedir videomuzda konuştuğumuz ikizlerden biraz daha bahsetmek gerekiyor şu noktada. Hatırlayın. Aynı yaşlarda ikizlerden biri astronot oluyor ve ışık hızına yakın seyahat edebilen bir roketle gidiş geliş bir yıl kadar süren bir seyahat ediyordu. Roketteki ikiz için bu süre biraz uzun ve sıkıcı gelebilir. Biraz canı sıkılır ama o kadar. Dünyadaki ikiz ise bu bir yılda evlenir, çocuk yapar, dünyayı dolaşır, iş kurar, emekli olur ve belki de ölür. Sadece bir yılda. Ama asıl sıkıntı burada da değil. Dünyada kalan ikiz için roketteki kardeşi ışık hızına yakın seyahat etmiş ve saati yavaşlamış görünür. Ama tam tersi de doğru. Yani roketteki kardeşe göre de dünyadaki kardeşi ışık hızında hareket etmiş ve saati yavaşlamıştır. Görelilik göreliliktir. Kimsenin bakış açısı özel değildir aslında. Görelilik herkes için geçerlidir. Yani aslında roketteki kardeşe göre dünyadaki kardeş de çok yaşlanmamıştır. Peki buradaki ikilemde kazanan kimdir? Aslında dünyadaki. Çünkü gidip gelen o değildir. Roketteki kardeşi aslında düz bir çizgide aynı hızda seyahatine devam etse ikisinin bakış açısı da birbirine göre değişmeyecektir. Sorun olmayacaktır.
İkisi de haklıdır. Ancak roket yavaşlayıp durup geri döndüğünde işte simetri bozulur, çöker ve bu ikiz dünyaya döndüğünde çarpıcı gerçekle karşı karşıya kalır. Dünyadaki kardeşi hayatına devam etmiş ve artık çok yaşlanmıştır. Ve bunu geri döndürmeleri de artık mümkün değildir. Ve aslında bir ışık olsaydınız ve ışık hızında hareket etseydiniz bu ikizlerin yaşadığının nirvanasını yaşardınız. Yani eğer siz bir ışık tanesi olsaydınız olmazdınız. Hiçbir şey deneyimleyemezdiniz. Zamanı bile. Yani aslında bizim zaman dediğimiz şeyden ışığın haberi bile yok. Işık dediğimiz şey zamandan bağımsızdır. Işık zamansızdır. Ve her zaman olduğu gibi. Tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.